Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte side kick yani yan tekme nasıl vurulur bunu öğreneceğiz. Birinci adım, yan dönüyorum. Guard pozisyonunda yan dönüyorum. Hangi ayağımla vuracaksam. İkinci adımda dizimi çekiyorum ve yan vuruş yapıyorum. Hızlı yaptığım zamanlardaysa direkt döndüm, hop, vuruş yaptım. Geldiğim yere geri döndüm. Döndüm, hop, vuruş yaptım ve geri döndüm. Şimdi şöyle bir şeyden de bahsedeceğim. Side kick çeneye vurulabilir, diyaframa vurulabilir, tam surata vurabilir. Ayağın yan kısmıyla direkt itiş baskı olarak uyguluyorum. Side kick atarken en önemlisi yerdeki ayağım. Bunu kırarsanız dengenizi sağlayamazsınız. Yerdeki ayak sabit. Oradan güç alıyorum. Ağırlığımı oraya veriyorum. Dizimi çekerek vuruş yapıyorum. Hop! Döndüm, vurdum. Yine aynı şekilde biraz daha yatalım. Hop! Döndüm, vurdum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da tartışalım. Siz neler düşünüyorsunuz?